Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere otomatik vitesimizin nasıl kullanıldığını, nasıl çalıştığını anlatacağım. Öncelikle gördüğünüz gibi burada bir göstergemiz. Burada şöyle bir mod şalteri, yani sürüş şanzıman modu şalterimiz. Burada da vitesleri attığımız, sadece direkt bakın şu gördüğünüz üzere normal geçişleri yapan bir kolumuz bulunmakta. Şanzımanımız tam otomatik tork konvertörlü bir şanzımandır. 4 vitestir. Burada şöyle göstereyim sizlere. Bakın burada drive 3 ve 2 şeklinde toplamda bakın drive 3 ve 2 şeklinde 3 konum ileri, 1 konumda geriden oluşmaktadır. P konumumuz burada bulunmakta. Park konumumuz ve bildiğiniz gibi boş konumumuz var. Bu kolda herhangi bir tuşla çalışma sistemi yok. Frene basıyorsunuz ve atmanız gereken vitese atıyorsunuz. Daha yakından incelediğimizde bakın şimdi burada gördüğünüz üzere bir şalterimiz var. Burada S, burada da E işareti var. Bu şalter şu an bu konumda E yazısı öndeyken aracımız ekonomi modunda çalışıyor. Ekonomi modunun özelliğini birazdan değineceğim. Bu şalteri ileri ittiğimizde ise S konumuna. Mercedes'te S standart anlamındadır. Sport anlamında değildir. Onu da belirteyim. Şimdi onun haricinde viteslerimizin nasıl şey yaptı? Bakın çok basittir. Yani frene bastığınız anda bakın parmakla dahi attırabileceğiniz bir kol yapısına sahip. Bakın vitesleriniz mesela şu an N'de değil mi aracımız? Mesela vitesi geriye taktığımızda zaten bakın araç geçtiğini hissettiriyor yani. Hem freninize bir yüklenme yapıyor hem de ayağınızın altında da hani bunu hissediyorsunuz o frende. Ve araçta da hani o şanzımana geçmenin bir hissiyatı oluşuyor. Bakın şu an D'ye takacağım ve bakın hafif bir oturmayla aracımız vitese geçmiş oluyor. Şimdi aracımız drive'da diyelim gidiyoruz. S modundayken aracınızın gazına biraz daha hani fazla bastığınızda hemen alt vitese çekerek çok daha seri şekilde sürüş, yani aslında gündelik ve seri sürüşü sağlar. Bu ekonomi modundayken ise araç kendini tamamen nasıl diyeyim sizlere, yavaş çalışmaya, daha geç vites atmaya, daha erken vites atıp Vitesi kolay kolay hani gerekmedikçe düşürmemeye odaklı çalışır. S modunda ise mesela hani ara hızlanma yapmanız gerektiği durumlarda S'ye aldığınızda veya otomatik vitesli bir araç olduğu için pedalınızın dibindeki roket tuşuna bastığınızda eğer roket teliniz çalışıyorsa aracınız vites düşürecektir. Mesela yokuş bir bölgedesiniz. Ayrıca bu işlemin aynısını yani mesela E'deyken ben yok gazla yapmak istemiyorum, kolla yapmak istiyorum derseniz bakın burada 3 ve 2 konumları bulunmakta. Ayrıca bu 3 ile 2 konumlarının esasenki amaçlarından biri de mesela aracınızla bir yokuş bölgede gidiyorsunuz. Yani çok dik bir yokuşa geldiniz. Bu aracı 2'ye aldığınız zaman aracın birinci vitesi artık direkt aktif oluyor. Ama normal sürüşlerde bu Mercedes'in bu şanzımanları genelde ikinci vitesten kalkış yapar. S modunda ikinci vitesten kalkış yaparken eğer biraz daha fazla basarsanız hemen 1'e alıp kalkışı 1'de başlayıp 2'ye fırlatır. Yani 2'ye doğru sizi direkt gönderir. Ancak ve ancak hani ben bunu yapmayacağım derseniz şu an gördüğünüz gibi şanzımanımızı şu şekilde bu iki konumunu aldığınız takdirde araç artık 1 ve 2. vites arasında sıkışıp kalacak. Yani birinci vitesi kullanmanızı sağlar. Bunu 3'e attığınız andan sadece 1, 2, 3 viteslerini kullanabilirsiniz. Yani ancak burada da gene dediğim gibi hani ekonomi modundaysanız 1'e geçmeme ihtimali daha yüksek. Aracın çalışma prensibinden kaynaklı. Kendi 1'e daha çok çalışır. Ama hani D'deyseniz drive, yani burada bütün vitesleri kontrol eder. Araç ikinci viteste başlar. 3 ve 4. vitesleri kullanır. Mesela ara hızlanma yapıyorsunuz diyelim. 3'e çekebilirsiniz. Bu sayede hani çok daha erken gazla ayarlamadan bu işlemi halletmiş olacaksınız. Bunun haricinde ekonomi modunun ana temel özellikleri şu gördüğünüz konumun. Dediğim gibi öncelikle aracınızın mesela gidişteyken olabildiğince yakıtı düşürmeye yönelik bir çalışma yapar. Sürüş sağladığınız yere göre de ben şahsi deneyimlerimi söyleyeyim. Ekonomi modunda aracım benim şahsi deneyimlerimde ortalama bir yer yer 2 litreye kadar tasarruf ettim. Yani net bakın litre bazından söylüyorum size. Kuruş bazlı konuşmayacağım ben. Çünkü Türkiye'de hep kuruş bazlı konuşulması isteniyor. Benim pek sevmediğim bir konudur o. O yüzden kuruş bazlı konuşmayacağım. Net olarak 2 litre civarında bir yakıt tasarrufu elde ediyorsunuz. Kullanım tarzınız da tabii önemli. Yani ekonomiyi alıp ama gene siz seri kullanmaya çalışıp roketi kullanırsanız, şunu yaparsınız, bunu yaparsınız araç yakar. S modunda ise evet araç belki hani az yakıtı biraz daha fazla yakar ama hani çok ciddi bir fark değil tabii ki, bu kabul edilebilir bir fark. Ancak inanın ki aracın hani bütün sürüş dinamikleri değişiyor. Ve kesinlikle ve kesinlikle sizlere ben hani bu konuda şunu söyleyebilirim. S modunda kullanmak çok daha verimli çalıştırıyor. Evet, yakıta dikkate almazsanız ben aracımı zaten genelde S modunda kullanım yaparım. S modu dediğim gibi sport değil, standart. Hani hep bu Mercedes kullanıcılarındaki genel bir hatadır. Burada dediğim gibi Drive 3 ve 2. Burada N dediğimiz boş. Burada geri vitesimiz ve park vitesimiz. Bu şanzımanları kullanırken bir diğer dikkat etmemiz gereken konulardan biri ise hani zaten daha sonra bu şanzıman değil, bütün şanzımanın dikkat edilmesini ben tavsiye ederim. Aracınızı bir yere bırakırken öncelikle özellikle eğim bir yerse öncelikle el freni çekip aracınızı el frenine oturtun. Arkasından parka alın. Şanzımana yük bindirmeyin. Yani bu şanzımanınızın ömrünü uzatacaktır. Hani bunun bütün arabalarda uygulanması gerekir. Bilhassa bu şanzımanlarda bunun uygulanmasını ben şahsen öneriyorum. Yani şanzımanınıza aracın yük bindirmeyin. Çünkü bu şanzımanınıza aracı yük bindirdikten sonra bir anlamı yok. Bakın P konumundayken el freninizi çekerseniz hiçbir sorun kalmaz. N konumuna mesela aracı şimdi geldiniz sürüşten değil mi? D'desiniz. Önce bakın freninize bastınız. Aracı N'ye aldınız. Sonrasında buradan şanzımanınızı çektiniz. Aracınızı şimdi P'ye alabilirsiniz. Ve aracınız zaten el freninin asılı kaldığı için şanzımana yük bindirmeyecektir. Yani el freninize bir de şöyle bir artısı daha var. Yani yük el freninde olması her zaman aracın şanzımanının haricinde güvenlik açısından da artırır. Çünkü şöyle bir şey, el freninin sonuçta mekanizma olarak aracı tutması daha güvenli, daha sağlamdır. Öbür türlü aracınızın hem şanzımanına hem genel olarak şeyine zarar verebilirsiniz. Yani gerek olmayan bir durum. Yani aracınızı P konumuna aldığınızda hiçbir sorun kalmayacaktır. Ayrıca ben şunu da belirteyim. Hani vites geçişleri fren kullanmanız gerekiyor ancak bence hani ilk kalkışlardaki şu DNR grubu arasındaki bütün hamleleri yaparken ben fren kullanmanızı tavsiye ederim. Mesela N'den D'ye alırken de N'den R'ye alırken, N'den R'ye alırken de fren kullanmanızı tavsiye ederim. Niye diyeceksiniz? Yani aracınızı nasıl diyeyim? Yani bu arabalar tam otomatik olduğu için şimdi yarı otomatikler gibi değil. Bunlar da mesela freni bıraktığınız zaman araç gider. Hatta ve hatta şöyle söyleyeyim, hani ben şanzımanı sağlam arabalar için kendi arabamdan da yola çıkarak şunu söyleyeyim. Şanzımanı sağlam araçlarda aracı D'ye taktığınız zaman hafif eğimde dahi hareket etmeye başlar. Yani hafif eğimde devam eder hareketine. Yani bu Mercedes'in bu şanzımanların tork konvertörlü olmasının en büyük artılarından biri. Bu ayrıca hani yarı otomatik robotik şanzımanlara göre bir böyle sahte itme hissiyatı değil de hani böyle bir nasıl diyeyim size, şimdi çift kavramalı robotik şanzımanlarda genelde sizi öne doğru hafif bir itme yapar ve bırakır ve araçta yokuşta geri kaydırma ihtimali vardır. Mesela bu şanzımanı D'ye taktığınızda bir yokuşa geldiniz. Bu araç hiçbir şekilde kendini geriye kaydırmaz şanzımanı sağlamsa. Aynı şekilde bu geri vites için de geçerli. Yani aracınız D'de de olsa R'de de olsa aracınızın geri kaydırma durumu yok. Yani o yüzden kendiliğinden otomatik bir yokuş kalkış desteğine sahiptir bu araçlar.
Yani o yüzden hani bu araçları kullanırken buna çok dikkat etmenizi söylüyorum. Bu tarz bilgilere dikkat edin. Şanzımanımızın yağını, filtresini sıklıkla değiştirin yani. Bunun belirtilen Mercedes'in aralıklarında aracınızın modeline göre, her modelde çünkü farklı şeyler olabiliyor. Farklı şanzımanlar da var sonuçta bu aracın. Bu da bizim arabamızın sadece tek otomatiği bu, ancak Mercedes'te 5 ileri otomatikler var bizden sonra çıkan ama bizden önceki 3 ileri otomatikler var. Yani bu şanzımanlara göre hepsinin bir yağ değiştirme standardı var. Ancak yani olabildiğince elinizden geldiğince en sık aralıklarda hem filtresini hem şanzımanını değiştirin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Abone olmayı unutmayalım.